Kaybedeceğim. Bakın bebek poniyi kaybedeceğim şimdi. Şimdi gördüğünüz gibi bebek pony kayboldu. Şimdi gördüğünüz gibi bebek pony geri geldi. Şimdi bebek poniye ses çıkartacağım. Bak.
İyiyim. <laughs> Karnım ağrıyor.
Poni'yi kaybedeceğim. Şimdi bebek poniyi kaybettim. Şimdi bebek poniyi geri götüreyim mi? Gördüğünüz gibi şimdi bebek poniyi geri getirdim. Bakın şimdi ses çıkaracak.
Seni çok seviyorum anneciğim.
Ses yapma sakın, ses yapma. Çık. Çıkmayacağım.
Hapşu!
Oğuzhan!
İlaç zamanım geldi.
Poni'yi kaybedeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bebek pony kayboldu. Şimdi gördüğünüz gibi bebeği geri getireceğim. Şimdi bebek poniyi geri getirdim. Şimdi bebeğe ses çıkartacağım.
<laughs> Anneciğim çok komiksin.
Bakın ses çıkardı.
Çiçekleri çok seviyorum.
Bakın çiçekleri çok seviyor bak. Hadi bakın gözleri bile çilek. Çiçekler dolu.
Seni çok seviyorum anneciğim. Şimdi daha iyiyim. <laughs> Anneciğim çok komiksin.
Hadi bay bay. Hadi bay bay. Like atın, abone olun. Sizi seviyorum. Bay bay. Bebek poniyi kaybettim. Şimdi bebek poniyi kaybettim.